Evet, sayını okuyan hatta mısınız? Evet. evet Peki, ben hocam şimdi ge gelen soruların bir kısmına bakalım. Siz hattayken birlikte e yanıt bulmaya çalışalım. Hı hı. Osman Cilimli isimli izleyicimiz diyor ki Meryem de Hz. Meryem de İsa'yı babasız doğurduğuna göre Adem ve Havva zamanında ona benzer bir durum olamaz mı diyor. Hamiyet Kazancı sormuş yukarıda başka isim, sonunda da Hamiyet Hanım'ın adı var. Buyurun. Ee, Hazreti Meryem'in <laughs> Hazreti İsa'yı dünyaya getirmesinin e, tabi mucizevi bir yaratılış olduğunu biliyoruz da, onu e, onu açıklama imkanlarımız var artık. E, şu anda Hazreti Meryem için Kur'an-ı Kerim'de hem Ali İmran Suresinde e, biraz birkaç ayette hem Meryem Suresinde Hazreti Meryem'in vücut yapısının bir bitki gibi hatta doğrudan bitki gibi bile değil bitki olarak yani bitki özelliğinde e, yaratılmış olduğunu ifade eden Ali İmran Suresi 37. ayet var. O ayette Hazreti Meryem'in vücut yapısının farklı olduğu ve sadece ona ait bir özellik olarak Kur'an-ı Kerim onu Hazreti Meryem'e özel kıldığını beyan ediyor. Bitkilerdeki döllenme işinin Yabancı döllenme ile kendine döllenme noktasında farklılık arz ettiğini ve muhtemelen Hazreti Meryem'in vücut yapısında hem erkek hücrenin hem dişi hücrenin bulunması ve Hazreti Cebrail ile karşılaştığında o korkunç sarsıntı ile beraber o döllenmenin meydana geldiği izah edilebilir. Hocam bunu yani. ilk defa duydum. Yani ben bu konuda biraz çalışmalar yaptım Hulki Bey. Yani Hazreti yazıyor Meryem mu kitaplarda bu açıklama? Nerede var bu açıklama? Bir kısmı bazı kitaplarda var. Bir kısmı, bir, bir yere kadar ki kısmı. Yani Hz. Meryem'in e, çift hücre e, sahibi olduğuna dair. Zaten Kur'an-ı Kerim'de e, hem Enbiya Suresinde hem Tahrim Suresinde Hz. Meryem'e gönderme yapan ifadelerde hem dişi zamir kullanılıyor hem erkek zamir kullanılıyor. Yani Arapçasını okuyayım. فَنَفَقْنَا ف۪يهَا فَنَفَقْنَا ف۪يهِ Hz. Meryem Allah-u Teala hem ha zamirini kullanarak ona üfledik diyor, hem hu zamirini yani erkek için kullanılan zamiri kullanarak ona üflediğini ifade ediyor. Peki. Belli ki onun vücut yapısında bir farklılık var. Başka ayetlerde de onun bitkiyle ilişkilendirilen bir ifadesi var. E, i̇kisini beraber yan yana aldığınız zaman o döllenmede bir kendine döllenme örneğinin Hz. Meryem'de yaratılmış olmasına e, dair bir e, fikir geliştirebiliriz. Şahsen ben o karattım. Peki bir şey soracağım. Buyurun. Hazreti İsa'nın kardeşi var mıydı? Hz. Meryem, e, Hazreti Meryem'in bu şekilde doğurduğu tek çocuk Hz. İsa. Başka Ama çeşitli bilgiler var. Hz. Meryem'in daha sonra evlendiğine dair bir takım bilgiler var. O bilgiler doğrultusunda evlenip başka çoluk çocuk sahibi olduğuna dair rivayetler var. Onların ne kadar kesin olduğunu bilmiyorum ama, ama. bu şekilde dünyaya gelişi Hz. İsa'ya özel. Ama şimdi şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Hz. Meryem bir kadın olarak Hz. İsa'yı doğru